Ali Yaşar taç atışını kullandı.
Orta şimdi. Aman dikkat edelim aman. Aman dikkat edelim ya.
Ağlara gidiyor.
Aa.
Az önce direkten dönmüştü. Şimdi de golü buldular maalesef.
Sambisa golü attı.
Dakika yirmi sekiz.
Olacak iş değil ya. Olacak iş değil ya. Sambisa.
Moral bozmayalım.
Alican sen dedin yani takımımız için bir uyarı.
Evet.
Dikkat edelim.
Yalnız
Ah, ahlar ve ahlar içinde diyoruz yani. Olacak iş değil.
ortayı güzel kesmiş. Kaan Ayhan rakibini takip etme konusunda bir sıkıntı yaşayınca
Evet. Evet.
Dao son anda müdahale. Top oyunda. Çok ilginç bir an.
Gol geldi. Gol geldi. Emir attı. Emir attı.
Kontra atakta golü buldu İstanbulspor. Burada elle oynama yok mu?
Bakayım ben göremedim. Göremedim.
Elle oynama var orada. Elle oynama var gibi bence incelenmesi lazım.
O zaman gol iptal olur Alican.
Bakalım karar ne olacak?
Bir penaltı incelemesi isteyecek takımımız, illaki onun tartışması da olacak şimdi. Bu arada zor pozisyonda vurmuş Emir. Evet, tribünden çok yüksek sesli ıslıklar. Hakem V A R odasıyla konuşuyor şu an.
Orada bir elle oynama var.
Penaltı bekliyoruz.
Evet, VAR'a gidiyor.
Hakem işareti verdi. V A R'a gidiyor hakem. Bir de sarı kart yirmi dört numaralı futbolcuya.
İtirazlar.
Muammer inanamıyor gözlerine, kulaklarına Muammer Sarıkaya. Potansiyel penaltı incelemesi için hakem V A R tarafından çağrıldı.
İnceleyecek pozisyonu.
İnceleyecek, inceleyecek. Yok öyle.
İtirazlarımız penaltı olduğu şeklinde kullandığımız kornerde.
Penaltı mı değil mi? Penaltı mı değil mi? Bakalım. Eller açık. Eller açık.
Çok açık bir şekilde
Eller açık böyle. Eller açık. Bakar mısın, el böyle oluyor. Ya el oynamış.
Abdülkerim'in pozisyonu gibi hatırlarsan.
Aa! Tamam, el var, el var.
Baksana top nasıl yön değiştiriyor.
El var, el var. Hakemin pozisyonundan anladım.
Top nasıl yön değiştiriyor.
Hakem artık kararını verdi. Ar- tekrar. Aa, maşallah ya.
Evet, çok açık.
Olacak iş değil yani.
Yani el var
El var. Kesinlikle penaltı olacak. Ben size teminatı veriyorum.
ve <laughs> Fatih Şimşek penaltı noktasını gösteriyor.
Hakem geliyor. Penaltı. Penaltı.
İstanbulspor'un ikinci golü iptal oluyor.
Ama yani göz var, nizam var yani. Bakarsan ele çarpıyor. Ele çarpıyor.
Hala şöyle diyor ya, inanılmaz.
Ya ya bizim gözümüz görmüyor mu?
Ali, Ali Yaşar.
Buradaki İstanbulsporlu oyuncular niye itiraz ediyor ya?
<laughs> Ali Yaşar.
Penaltıyı kullanacağız.
Penaltı sevgili taraftarlarımız. Daha ne, daha ne yapacağız? Adam VAR'dan izledi ya.
Faul yok, bir şey yok. Eliyle zaten şöyle kendisi <laughs> yani elini kullanmış.
Ya bak bak top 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 bir milim aşağı gelse bak top bir milim aşağı gelse topa vuracak voleybol gibi.
Bak bak şu açı, bak şu açı. <laughs> Ali Yaşar. Aslında kart da görmesi lazım. Göstermedi sanırım hakem. Evet, VAR'da Onur Özütoprak, Hakan Ceylan Avar, Mustafa Savranlar Avar. Şimdi topun başında Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu. Hadi bakalım Alican.
Penaltıyı kullanacağız.
Hadi bakalım Alican. Kerem Aktürkoğlu demiştin.
Topun başında milli futbolcumuz, dakika otuz altı, ikinci golü iptal oldu İstanbulspor'un. Çok hızlı çıkmışlardı bak. Orada da yine dikkatli olmamız gerekiyor Zafer o durumlarda.
Doğru diyorsun. Kerem Aktürkoğlu dikkatli. Alp kalesinde bekliyor.
Hakem, hakem oyuncuları uyarıyor. Ceza sahası dışındaki oyuncuları.
Haydi Harry Potter'ım, haydi Kerem Aktürkoğlu'm, haydi.
Dakika otuz altı, Kerem Aktürkoğlu topun başında penaltıyı kullanıyor.
Haydi.
Kerem Aktürkoğlu topa geliyor Kerem ve top ağlara gidiyor.
Kerem geliyor. Kerem. Kerem geldi, gol attı. Kerem büyülü.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem büyülü. İşte bu.
Dakika otuz altı.
Rams Park'ın büyülü atmosferinde Kerem Aktürkoğlu kendisini Hogwarts'ta sanarak bir gol kaydediyor.
Beraberliği sağlıyoruz. İşte konsantrasyonunu izliyoruz bizler Kerem Aktürkoğlu'nun. Kaleci köşeyi doğru tahmin etti ama elinin altından top ağlarla buluştu.
Aa bravo Kerem. Harikasın Kerem. Kaleci de iyi tahmin etmiş ama.
Evet.
Az kalsın yakalıyormuş.
Bizim için bir kırılma anı olabilir.
Doğru diyor.
Eşitliği sağladık. İkinci golü atmıştı İstanbulspor ama öncesinde kullandığımız kornerde ceza sahası içerisinde dakika yetmiş sekiz ve noktalanıyor. Tabii uzatmalar da eklenecektir. Yani beşten de fazla bence. Icardi, Kerem Aktürkoğlu. Icardi bıraktı. Kerem Aktürkoğlu topun başında, barajın arkasında yere uzanan da bir oyuncu var. Icardi tekrar topun başına geçti. Serbest vuruşu kullanacağız. Kerem Aktürkoğlu ve Icardi topun başında.
Kerem, Icardi. Haydi yap sihrini, haydi yap sihrini.
Kerem Aktürkoğlu serbest vuruşu kullandı.
Kerem, Kerem vurdu, attı golü.
Top ağlara gidiyor.
Kerem'in golü. Kerem'in golü. İşte burası Kerem Aktürkoğlu'nun evi.
Kerem Aktürkoğlu dakika yetmiş dokuz.
Geceyi büyüledi Kerem Aktürkoğlu.
Sihrini yapıyor.
Bravo sana.
iki bir.
Harikasın Kerem, harikasın.
Hadi bunu da iptal edin.
Var mı offside bak. Var mı penaltı bak. Harikasın ya.
Muhteşem bir sevinç. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta. <laughs> Evet, yaptı sihirini.
Yaptı sihirini. Harika.
Köşeye doğru çok iyi gönderiyor. Kerem Aktürkoğlu maçın yıldızı.
Bakar mısın ya? Bakar mısın?
iki bir öne geçiyoruz.
Ne kadar güzel vuruyorsun. Çok iyi gol Alican. Çok iyi gol.
Kendisinin ve takımımızın ikinci golünü atıyor Kerem Aktürkoğlu. Değişiklikler. Dakika seksen.
Hızlı geliyor Halil ceza sahası içerisinde.
Ali.
Sağ sol yaptı. Halil vurdu.
Bir şut sonrasında Icardi yerde ve penaltı kararı geliyor.
Icardi'nin önünde kaldı. Yerde kalır. Penaltı bekliyoruz. Penaltı.
Icardi mi atar?
Penaltı.
<laughs> Icardi.
Penaltı. Halil'in büyük payı var.
Top bana gelecekti diyor.
Halil'in büyük payı var. Icardi oralara girdi, bozdu ama değil mi?
Alp faul yapıyor.
Halil bravo sana. Üçü bulmak istiyor Galatasaray.
Ali ceza sahasına şut denemesi. Icardi boştaydım diyor.
Kaleye gitse o da gol olabilirdi. O net penaltı.
Evet.
Net penaltı. Aa, Kerem'e çarpmış, evet.
Kerem'e çarptı top.
Kerem'e çarpmış.
Sekti. Icardi, Icardi boştum diyor Halil'e. Bakalım Icardi mi kullanır? Evet, Icardi topun başında, bu kez aşkın olayım. Hep birlikte söyleyeceğiz inşallah.
Haydi inşallah.
doksan artı iki. Mauro Icardi topun başında. İstanbulspor'un on kişi devam ettiğini söyleyelim. Bir kez daha hatırlatalım mücadeleyi.
At bunu. At bunu Icardi.
Mauro Icardi Rams Park'ta topun başında. Mauro Icardi topun başında.
Icardi geliyor şimdi topun üstüne. İşaret verildi.
Icardi penaltıyı kullanıyor. Icardi ve top ağlarda.
Icardi! Açtı kolları.
Mauro Icardi.
Aşkın olayım söylettiriyor herkese.
üç bir.
Icardi. Harikasın. Golle döndü. İki gol attı, biri sayıldı.
Farkı ikiye çıkardık.
Icardi harikasın. Çok güzel oldu. Moralli. <laughs> Gitti Halil'i de öptü.
Halil ve Icardi konuşuyor şimdi.
Gitti Halil'i de öptü.
Boşum diyor orada diyor, <laughs> bana atabilirsin diyor. Icardi ve sevinci bu kez artık yapabilir.
Bravo sana. Bakar mısın ne kadar güzel vuruyor. Ee, kaleciyi de tebrik edelim. İki penaltı vuruşunda da aynı köşeyi tebrik e, buldu ve gerçekten tutuyordu ikisini de.
Evet. Ayağa kalkın diyor Icardi. İç sahada on birde on bir. Son yirmi sekiz maçtır. Kaybetmiyoruz. İstanbulspor'u yine yeniyoruz. Zaten açık ara bir üstünlüğümüz vardı. kırk sekizinci randevuda otuz üçüncü galibiyetimiz. Ev sahibi olduğumuz maçlarda on sekizinci galibiyetimiz. Son on üç maçı kaybetmemiştik. on dörde çıktı. Son beş maçı kaybetmişti İstanbul takımımıza karşı. altıya yükseliyor bu seri.
Üçüncü golü atacağız demiştik. Icardi diyenlere de tebrik ederim YouTube'da. Ee, Çıkmadan bir beğenileri de alalım o zaman, değil mi? Maç bitecek iki dakika sonra.
Evet.
Ee, son beğenileri yapalım. Beğenelim arkadaşlar, Galatasaray T V'ye destek.
Okan Buruk hocamız da üst üste on dört iç saha galibiyeti alan tek Türk teknik direktör konumundaki Gündüz Kılıç'ın rekorunu egale ediyor böylelikle.
İmparator Okan Buruk, teşekkürler sana. Harika bir hocasın. Çok seviyorum Okan Buruk'u.
Işıklarda yandı telefonlar. Icardi. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasına girdi.
Kerem koşuyor. Belki de dördü bulacağız. Çok kritik müdahale. Bakar mısın ya? Hareketlere bak. Yeşil.
Gerek yok diyor Kerem Aktürkoğlu.
Ne yapıyorsun yani? Gerek yok tabii ya. Kerem Aktürkoğlu yere düşmüş. Yeşil. Bakar mısın? Tamam, harika.
Evet ama biraz sakatlama durumu da olabilir yani bu temasta.
Güzel müdahale. Şu temasa bak ya. Aa, ne kadar ayıp ya. Biliyor musun? Ne kadar ayıp yani.
doksan artı dörtte tamamlanmak üzere.
Sevgili seyirciler, son doksan artı beşinci dakikadaki atağı lütfen izleyin.
Taç.
Yakış, yakışmıyor. Yakışmıyor.
Kullandılar. Faul.
İyice sertleştirdiler. Yani ne gerek var ki ya? Değil mi?
İstanbulspor ligin sonuncusu bu maçtan sahadan puansız ayrılacak. Takımımız üç puanla yoluna devam ediyor. Zirvenin ortağı elli yedi puana yükseliyoruz. on sekizinci galibiyetimizi alacağız. Pazartesi günü yine muhteşem taraftarımızı Rams Park'a bekliyoruz. Rakip bu kez Gaziantep Futbol Kulübü olacak.
Çok kritik mücadele. Kesin yenmeliyiz.
Top bizde. Son saniyeler, tempoyu düşürmedik.
Torreira.
Icardi, Icardi son anda son araya girdi. Hücumda konuk ekip.
Son atak olacak.
Ndombele.
Ve mücadele bitiyor.
Son düdük sesi geliyor. Galatasaray'ımız İstanbulspor'u yirmi ikinci hafta maçında geriye düştüğü maçta üç bir mağlup ediyor. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Yorumlarınız ve beğeniniz dolayısıyla Zafer teşekkürler.
Evet, çıkmadan beğenelim. Teşekkürler Alican.
Sana da teşekkür ediyoruz. Takımımıza pazartesi günü başarılar dileyerek Bilyoner'in sunduğu doksan dakika yayınımızı noktalıyoruz. Bizden ayrılmayın. Maçın ardından programı birazdan karşınızda olacak. Hoşça kalın.